Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal.
Ben de Osman.
Bugün sizinle beraber bir Türk yapım oyun olan Zula oynuyoruz. Osman, sence maç alır mıyız?
Alırız bence.
Ben pek inanmıyorum da neyse, biz hala bir maça başlayamadık.
Dayı. Kemal kaç kilo aldın? Sıfır.
Vallahi yine geldim.
Abi ben Abi ben öldüm.
Ben kendim...
Ben öldüm. Beni bekle. Adam A W P ile vurdu beni.
Oyun sesi çok yüksek. Heh, tamam, indirim bari.
Abi yine öldüm ya. Arka, arkaladılar.
Ben şu an arkalamaya gidiyorum zaten düşman base'ine.
Sonuncuyum abi. Allah belamı versin. Böyle Zula oynanmaz.
Oynayanın kolu gitsin. Şu anda var ya, seni görenlerin kol...
Ha? İki kişi aldım lan aynı anda.
Lan. Sağ ol, adam bana yardım ediyor. Gel hele.
Kemal sonuncusun.
Nasıl sonucuyum lan? Asist almışım lan, o kill benim değil miydi? Ben adamı vurmuştum orada. Hadi be. Burada aa, yanlış silah aldım. Yanlış silah. Vallahi
Abi üçüncü adamı da aldım.
istatistikler göz kanatıyor şu anda. Lan bunlar zeki çıktı. Benim buradan <laughs> geldiğimi öğrendiler artık.
Abi ölüyordum. Ama hala sondan ikinciyim.
Al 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 al. Lan ölmüyor bunlar.
Ha, bir kişi daha.
Bunlar ölmüyor, ölmüyor.
Bir kişi daha.
Yok.
Abi yine arkalandım ama dört adam aldım.
Lan, lan ben bug'a girdim, çıkmıyorum. Allah.
Kemal. Şu an A W P ile tarıyorlar bildiğim beni.
Vallahi karşı takıma ne olduysa ilahi güç geldi onlara.
Abi bende famas var. Beş adam aldım. Dört kere öldüm. Karşı takım feci iyi oynuyor.
Aynen. Bana bu kadar zorlayıcı gelmedi daha.
Adam,
Başlarda.
adamdaki silah Sultani Kemal.
Ee, o zaman G G V P <laughs> güzel oyundu, güzel geçti.
Adam
Hadi oyundan çıkalım.
yok, ben alırım.
Ha, alırsın Osman.
Ana adamda A W P varmış. Adam tek çaktı bana.
Bu adam nasıl ölmüyor? Ben onu çözemem.
Kemal gel tünele, gel tünele. As.
Bak.
Gelme abi.
Bak şuradaki adamı ben kam tam üç bayağı bir vurdum, adam ölmüyor.
Bütün
Yemin.
bütün Zula takımı tünelde.
Allah oradalar.
Abi sonuncuyum.
O da bir başarıdır.
Yo sen sonuncusun. Kemal ben birinciliğe geçeyim de bir.
Geçişte göre. Famasları çektik, gidiyoruz düşmana.
Sana famas var.
Ay Famas diyorum ya. Famas'ı az önce yerden almıştım ben.
Uzi.
Sen o da aynen seninkiydi.
O benimdi.
Baktım.
Aha kazandık. Abi ne çabuk bitti bu.
Seni geçmişim. Seni geçmişim.
Ölümle almışsın abi. Adamlar da yedi kişi de beni A W P ile vurdu.
Evet.
Benim silahla ölmedim ki.
<laughs> Bu bu round güzel geçti bakalım. Aa,
Hadi bir daha bir el daha atalım.
bana e, bak üç beş şey çıktı. Lan niye bu karşı takım bu sefer bu kadar çok zorlu? On çözüm. Ee, evet arkadaşlar, bir teknik <laughs> hatadan dolayı e, Zula'da ben oyunun videosunu çekemedim. Ve bu sayede de oyun videosunda geri devamında yok yani, yok. Bir şey yok, boş yani. Ne beklersiniz?
Sonra hallet sonra halledince ikinci bölümünü çekeriz zaten biz arkadaşlar.
Bizden de bugünlük bu kadar vallahi yani. Bunun için de oyun çöktü, yeniden girdik. Bunu bayağı bir zahmet yaptık. Bunun için like atmayı unutmayın. Başka böyle tarz
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.